Evet, Dirk, maç nasıldı?
Maç çok zor ama biz kazandık.
Yani kazandık.
<laughs> I don't know. <laughs>
<laughs> Mutluyuz.
No.
We are happy.
Yeah, we are very happy. <laughs> We are very happy. Now it was a very difficult match, especially because we started the match so well, and then we conceded a goal, so it was a huge disappointment for the team.
Çok bir zor maçtı ve çok iyi başlamıştık esasında başında. Bir gol yedikten sonra biraz morallerimiz tabii ki biraz bozuldu.
But after we go inside the dressing room, we came out the dressing room and we fight for everything we are worth for.
Soyunma odasına girdik. Girdikten sonra geri sahaya çıktığımızda iyi bir mücadele ettik. Savaşmak istedik ve böyle bir sonuçta dışarıya geldik işte.
And to score two great goals by first Moussa Sow and after Semih, it was really the team was really happy, and I think we deserved to win this game today.
İki tane de mükemmel gol attık. Bir Musa Sow'dan bir de Semih'den ve bu kazanmayı hak etmiştik zaten bu akşam.
Soyunma odasında ne yaşandı?
What happened in the changing room, dressing room?
Ne konuştun?
No, I think everyone could see we started the game really well. And they only had one chance the first half and they scored. So we were really disappointed, but we believe in ourselves, and we just said to each other that we have to work really hard and fight for each other. And I think that's what you could see the second half.
Herkesin gördüğü gibi biz birinci yarıda çok iyi oynadık. Böyle çok iyi başlamıştık. Herkes onu gördü. Zaten bir tane şansları ya da iki tane şans oldu. Geldiler, gol attılar. Ondan sonra soyunma odasına girdiğimiz zaman konuştuk nasıl bu oyunu çeviririz diye. Hepimizi birbirimizi motive ettik. Ve geri çıktığımızda sahaya hepiniz gördüğünüz gibi böyle bir sonuçla geldik.
Evet, Türkçe.
Something in Turkish.
İyi akşamlar. <laughs>
Teşekkür ederim. Caner.
Thank you very much.
Evet, senden de Türkçe rica ediyoruz. Çünkü Caner'de de biliyorsunuz birden fazla.
Ama
Hatta soruyu sen sor.
Tabii ki zor zor bir galibiyet.
Ha?
Your question for me.
Soru. Question. Question.
Yes, question.
Maç nasıl geçti?
What do you think about the match?
<laughs>
Maç için ne düşünüyorsun? Türkçe.
Speak Turkish. Maç nasıldı?
Maç için.
Maç nasıldı?
Okay.
Yeah.
Ya tabii gerçekten çok zor bir deplasmandı. Çünkü çok puanlar kaybettik haftalarca. Artık puan kaybetmeye yani tahammülümüz yok takım halinde. Bütün arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Bundan sonra artık yani puan kaybetme tahammülümüz kalmadı. Zaten puan kaybedersek bunu hepimiz biliyoruz ki şampiyon olamayız. Puan kayıpsız giderek şampiyonluğa doğru gitmek zorundayız bundan sonra.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
<laughs> Evet, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Evet, seni hemen <laughs>
Una cosa pequeña.
Hayır. Raul, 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 Raul.
Raul, iyi akşamlar. Maç nasıldı?
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Tamam, tamam. Tamam.
Question. Only
Raul, ne yapıyorsun?
Yok. Yok.
Evet, teşekkürler. <laughs> İyi akşamlar.